Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere araç dışındaki plaka değişikliği nasıl yapılıyor videolarda görüyorsunuzdur illaki plakalar değiştiriyorlar işte. Ben de bu videoda sizlere bunu anlatmak istedim. Arkadaşlar ilk önce e, daha önce de kendim e, için hazırladığım e, plakayı size göstereyim. En yukarıdan e, bağlı ögeyi yerleştire tıklıyoruz. Sonra da kendi plakamı seçiyorum oradan. Tabii kendi dosyalarınızdan seçebilirsiniz. Ben seçtim ve e, fotoğrafın üstüne koydum arkadaşlar. Şimdi e, orayı yerleştirmek için bakın C T R L T yapıyoruz arkadaşlar ve e, her yerinden oynayabiliyoruz yani P N G plakamızla. P N G dosyası bu arada. Ona göre siz de o tarzda hazırlayın ve küçük noktalara ok işaretiyle tıklıyoruz ve küçültüyoruz arkadaşlar. Plaka şekli nasılsa biz de aynı şekli vereceğiz arkadaşlar. Şimdi küçültüyorum. Küçültüyorum ama şu an olmadı. Yerleştireceğim ve gene değiştireceğim. Bir dakika. Şunu da şöyle yaptım. Heh. Şimdi biraz adam olmaya başladı plaka bak. Bir şeye benzedi. Ee, şöyle bir tamamdır arkadaşlar. Şimdi e, bir de yakın e, çekim yapacağım arkadaşlar oradan. Ki e, daha iyi bir inceleme olsun arkadaşlar. Hem sizin için hem de bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle bir e, ilk önce efekt atalım isterseniz. Plaka çünkü havaya göre değil, bakın çok e, siyah gözüküyor plaka. Filtre kısmından arkadaşlar kendinizce kontrast veya pozlama gibi ışıklı alanları azaltıp veya arttırıyorsunuz. Keyfinize kalmış bir şey bu. Ben kendim yaptığım için kendime göre yaptım. Ee, siz de farklı yapabilirsiniz ama. Şimdi girdiğimizde arkadaşlar bize şöyle bir panel karşılıyor ama yani iki bin on dokuz veya iki bin yirmi modellerinde farklı olabilir. Siz şimdi arkadaşlar efekti verdik, gördüğünüz gibi biraz yani bir değişim görüldü plakada bakın. Gene bakalım biz tekrardan.
Biraz fullleyelim artık ki plaka siyahlıklardan vazgeçsin ve e, arabaya uysun, araba rengine uysun. Şimdi evet, şimdi tam uydu arkadaşlar, bakın. Plaka yani bakın Magri Shop plakası ve yerleştirdik arkadaşlar. Tekrardan bir düzelteceğiz arkadaşlar. Alttan bir siyahlık kalmış. Şöyle bir heh, tamam. Bir de diğer üstü de biraz incelteceğiz. Yakınına götürdüğü zaman zaten yerleşiyor kendince arkadaşlar. Heh, şöyle bir küçülttük mü? Tabii kendinize kalmış artık, araba şekli nasılsa siz de ona göre C T R L T yapıp şekli bozuyorsunuz. Aynı şöyle e, o noktalara tıkladığın zaman zaten içeriye veya dışarıya göçüyor. Şu an plakamız tamam arkadaşlar. Efektini de verdik ve plaka tam uydu. Peki sizce nasıl oldu arkadaşlar? Ee, yorumlarda görüşünüzü bekliyorum arkadaşlar. Bu tarz videolar gelsin mi? Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.